Oradan buraya gelmiş. Oradan buraya sekmiş. Böyle gidiyor. Muhtemelen şu gayalarda bir yerde. Bakacağız. Ah! Yedi yedi! Sonradan gördüm ya. Baksana ya. Tam burada yedi bak. Bak. Yedi ya. Adımları sıklaştı. Bak ta orada attım, buraya kadar kan sürekli. Kural bir. İzi karşıdan izleyeceğim. Sol taraf. Bak.
Önde kalmış.
üç numara attım ya.
Ama nasıl hoplamış? Şuna baksana, buradan tavır hoplamış.
Şey, ayaklarına değil. Kırık. Evet, bu tavşan bak yatacak yer arıyor, ben sana söyleyeyim. Dikkat et önüne.
İzine gitmiş tekrar.
Gel gel.
Yatağı burada. Hayvanın aldığı yaraya bak ya. Bak. Nereye gitmiş olabilir şimdi? Yatmış burada bu.
Bizi görmüş.
Muhtemelen.
Tekrar kalkmış.
Bizi görmüş o, yatmış oraya. Bak. Burada bir çökmüş.
Bu burada bizi izlemiş.
Evet.
Bu var ya kilometrelerce gider.
Dur bakalım şuraya kadar gidelim.
Bırakmayalım bunu.
Ha?
Bırakmayalım bu hayvanı. Yazık olur.
Öyle mi?
Bakın.
Aha yola düşmüş.
Yarayı da kapatmış gibi kan da var. Var mı?
Yok var var. Ha. Hmm. Ana keklikler gidiyor lan. Hadi görüşürüz. Nereye gidiyorsun yavrum? Güzel. Ya ne güzel kalkıyor ya. <laughs> Nasıl kaçırdın onu la?